OSMANİYE'de Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nca düzenlenen deprem sonrası kurtarma tatbikatında ekipler, temsili olarak yıkılan bir evde mahsur kalanları kurtardı.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Depremlerden sonra meydana gelen ikinci afetlerden yangın, şu an enkazımızda yangın başlamış bulunuyor.
Kurtarma ekibi burada. Sesimi duyan var mı?
Mahalle muhtarının ihbara göre 3 kişinin yaşadığını öğrenmiştik. Ekiplerimiz 3 tanesini çıkardığımızda ulaştı.
Ayaklarını çıkarttı.
Olay yere girilmedi değil mi? Aynen. İtfaiye personelimiz de şu an yaralıya ulaştılar. Kazazedeye.
Ben kapatayım.
Tamam.
Çatı katındaki kazazedeyi
Paket alacağız. Evet. Geliyor, geliyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun. Emeğinize sağlık. Elinize sağlık. Başarılı bir şekilde deprem tatbikatını gerçekleştirdiler. Allah gerçeğini yaşatmasın, uzak etsin ama biliyoruz ki deprem bölgesindeyiz. Hazırlıklı olmak zorundayız. Bu tür tatbikatların depremlere hazırlık anlamında çok büyük faydalar sağlayacağını biliyoruz. Biz ülke olarak maalesef bütün illerimizde deprem olabilir. Osmaniye'mizde çok önemli bir deprem hattı üzerinde. Dolayısıyla hassasiyet arz eden, olabilecek bir depreme karşı hazırlıklı olmak zorundayız. Bugün de bütün AFAD, jandarma, sağlık, belediyemiz, bütün kurumlar işbirliği içinde başarılı bir tatbikat gerçekleştirdiler. İnşallah bu tür çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Ben bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.